Dışarıdan gelen sese bakar mısınız, sese dışarıdan gelen? Muazzam ya. Arkadaşlar ortalık karıştı. Millet şu an giriş yapmaktayız. Yüksek konuşuyorum çünkü sesi duymanız zor. Atmosfer şimdiden muazzam. Çok güzel bir atmosfer var. Arkadaşlar herkes videoma hoş geldi. Hoş geldiniz videoma. Bugün kanalın ikinci videosunu yapıyorum. Önceki videoya kıyas bayağı zaman geçti. Önceki videoyla bayağı zaman geçti. Bu sefer çok büyük maça gideceğim arkadaşlar. Beşiktaş Trabzonspor'un kupa final maçı var. Ona gideceğim. Çok heyecanlıyım. Kamerada Galatasaraylı Berker kardeşim var. Birazdan onun düşüncelerini alacağım. O maça gelmeyecek tabii ki ama maçtan önce buluştuk. Oturduk, sohbet muhabbet ediyoruz. Birazdan yola çıkacağız. Saat şu an 3'ü gösteriyor. Bugün ortam bayağı güzel. Bembeyaz giydik. Arkamı da göstereyim şöyle. Yani bugün o kupayı alacağız. Alırsak da artık kutlayacağız. Sabaha kadar konvoylar, eğlenceler artık. Bu kupaya ihtiyacımız var abi. Bütün sezon üzüldük. Bari bugün yüzümüz gülsün. Bari bugün mutlu olalım. İnancımız tam. O kupa bugün buraya gelecek. Bugün de desteğimizi sonuna kadar vereceğiz ve o kupayı inşallah alacağız. Pençelerimizi kupaya vuracağız. Galatasaraylı Berker kardeşimizin maç hakkındaki görüşlerini alacağım. Kendisi tabii Trabzon'a daha yakın. <laughs>
Onu duygusal olarak Trabzon'a daha yakınım ya. Bir sene boyunca bizi desteklediler.
Çünkü
Sağ olsunlar.
Fenerler bu maç bizi destekliyor herhalde. O yüzden.
Fenerler her zaman sizi destekliyor.
Ama Fener size nasıl? <laughs>
Yani bir iş kazası oldu ama bunu Konya maçında atlatacağımızı düşünüyorum. Herhangi bir problem olacağını beklemiyorum.
Konya ya yenerse Konya?
Şimdi adamlara bir puan yetiyor değil mi?
Aynen.
Ligde kalmak için. İlk amaçları ligde kalmak olacağına göre, bizim de amacımız şampiyon olmak olacağına göre birer puan alırız, yollarımıza bakarız diye düşünüyorum yani.
He, anladım.
Herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Arada bir düşünsem de. <laughs> Şimdi şöyle, Trabzon Beşiktaş maçıyla ilgili senelik olarak takımların oynadığı futbolu değerlendirmem gerekirse ben Trabzon'un biraz daha iyi oynadığını düşünüyorum Beşiktaş'a nazaran.
<laughs>
Çünkü Beşiktaş kendine yakışır bir futbol oynayamadı bu sene. Ki Galatasaray maçını hatırladığım kadarıyla da savunma hattı gerçekten zayıf Beşiktaş'ın. Bu da Trabzon'un santraforu harbiden heybetli bir abi. Onuachu. Bu maç oynayacak mı?
Herhalde oynayacak yani. Bak, ben bakmadım da.
Oynayacaksa ben Onuachu'dan kesin gol bekliyorum. Sağlam bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ki bence Beşiktaş savunmasından da yumuşak karnına çok iyi hitap eden bir santrafor. Onun dışında ben Trabzon'u bir adım daha önde görüyorum. Bunu tamamen objektif olarak söylüyorum. Duygusal olarak da sonuna kadar Trabzon'u destekliyorum. Umarım kazanırlar.
Ya bırak bu işleri ya.
Umarım Yani müsait olsam maçı izleyip Trabzon formasıyla izlerdim.
Oha!
Ama <laughs> müsait değilim.
Oha!
O yüzden arada bir açıp bakarım.
Ne ara bu kadar kandaş oldunuz lan?
<laughs> Hiçbir kalleşliğim yok. Siz bizi desteklediniz mi? Sen mutlu oldun ya Fenerbahçe 1-0 kazandı diye.
Ya kardeşim ben seni ne destekleyeyim ya?
Umarım Trabzon kazanır.
Allah Allah.
<laughs> Bakalım ne olacak? Heyecanla bekliyoruz maç saatini.
Peki Trabzonlar sahaya girerse ne olur? Sahaya girer mi sence? Biz de atlarız.
Abi onların taraftarı biraz toksik ya.
Biz Fener'e benzemeyiz.
Fener gibi olmaz orada da işler. Zaten şimdi yarı yarıya olacağı için sahada öyle bir girme durumu olmaz. Onlar kendi sahasında girmeyi seviyor.
<laughs>
Zamanında Volkan Demirel'e kale direğe soktular adamlar şimdi.
Umarım girirler de 3-0 hükmen biz kazanırız hesabı. Düşünüyorum şu an.
Girmezler ya.
<laughs>
Giremezler, korkarlar yani. Ama şeyde olsa Avni Aker, gerçi eski adı Avni Aker, şimdiki adını bilmiyorum. Orada olsa kesin mutlaka girerler.
Şimdi burada Galatasaraylı bir abimiz daha var. Kendisinde maç hakkındaki görüşlerini alacağım.
Benim kişisel görüşüm Beşiktaş'ın oyunu domine edeceği, yani baskılı oynayacağı ve hak ederek kazanacağı yönünde. Penaltılara kalacağı düşüncesi yok. Net bir skorla yenip Türkiye Kupası'nı kazanacak görüşündeyim yani.
İnşallah abi.
İnşallah.
Peki golleri kimlerden bekliyorsun?
Rashica'dan bekliyorum bir tane. Muleka içimden geliyor. Muleka.
Muleka benim de içimden geliyor abi ya. Zaten o çok Antalya'ya attı zaten iki tane.
Muleka geliyor.
Yarı finalde kalmıştık o zaman.
Zaten bu ikisi atsa da yetiyor zaten ama aklımda hep onlar var. Yani Rashica ile Muleka var. Diğerleri sürpriz.
Rashica Muleka.
Evet, sürpriz yani onlar da.
Sürpriz. Evet, şimdi Yusuf kardeşim geldi. Hoş geldi öncelikle.
Hoş bulduk bro, nasılsın?
Evet, Kocaeli'nden geldi kendisi. Heyecanlar nasıl? Beyazı da giymişsin aferin.
Heyecanlar güzel. <laughs> Beyazı da çok giyinemedik ama olsun. Bugün stada geçeceğiz. Allah'ın izniyle kupayı da alacağız.
Peki yani golleri kimden bekliyorsun? Baba biraz konuş ya. Vallahi yorulmuşsun, farkındayım. Yokuş çıktı arkadaşlar burada.
Golleri,
Kanter içinde kendisi.
golleri kimden bekleriz? Bence Semih atacak ya.
Semih atmazsa sen kendinden emin değilsin zaten.
Onuachu hatırlıyorsundur.
Onu ben hatırlıyorum ya.
Onuachu da atacak. Atacak aga ama
O yapma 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 yapma.
Doğru, doğru.
objektif insan olmak lazım.
Objektif olmayacağım baba. Objektif olmayacağım bu sefer.
Yapacak bir şey yok.
Objektif olacak adam arkamızda bak, kamerada. Önümüzde pardon.
Yani şimdi sayın kameramıza da diyelim. Sence Necip Onuachu'yu tutabilir mi?
Ben zaten baştan orada söyledim az evvel. Dedim Beşiktaş savunması Onuachu'yu tutamaz.
Evet. Kesinlikle tutmayı bırak, <laughs> başka şeyler de döner orada. <laughs> Kılıç savaşı döner orada Aboubakar ve onun arasında veya Koli.
<laughs> Tamam. Yusuf'un düşüncelerini aldıysak konuşamadım.
Evet.
Heyecandan belki biraz olabilir.
Evet.
Aldıysak düşüncelerini artık bir düşünce alacağımızı sanmıyorum. Ama alırsak da çevrede yani maça giden bir insan görürsek Trabzon'u, Beşiktaş'ı fark etmeksizin konuştururuz her şekilde. Yani çok uzak bir yolumuz var. Olimpiyat Stadyumu. Artık bir şekilde gideceğiz baba. Olimpiyat zaten orası yani.
Yapacak bir şey yok.
Bu arada kanala arkadaşlar ben zaten Hani yeni açtım sayılır. Hani ilk video biraz deneme videosu oldu. Çok onun üzerine düşmedim. Ama bu içeriklere devam edeceğim ben. Siz de bir like atarak, bir abone olarak desteğinizi bana gösterebilirsiniz. Çünkü ben size burada hani atmosfer yaşatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Gidemeyen kardeşlerime, gidemeyen kim varsa o atmosferi yaşamasını istediğim için burada size bir kıyak geçiyorum. Siz de bana bir kıyak geçin. Bir aboneyi bir like çok esirgemeyin. Evet arkadaşlar, şu an yürüyoruz hep beraber. Kardeşim de maçtan önce bize desteğini vermeye gelmedi tabii ki. <laughs> Kime destek verdiği belli ama maçtan önce buluştuk onunla da.
Siz mutlu olun ama bütün Beşiktaşlar üzülsün.
Evet. Ya. Hay Allah'ım, ben ona evet demedim arkadaşlar bu arada.
Aynen.
Ben evet demiştim. O şey bir anda geldi. Şimdi Zülümpiyat'a doğru yola çıkacağız birazdan. Yürüyoruz. Beşiktaşlı bir abimizi bulduk. Ne düşünüyorsun abi?
Hiç iyi düşünmüyorum kanka. Hiç güvenmiyorum.
Yüksek konuşabilirsin biraz abi yalnız.
Hiç güvenmiyorum takımımıza. Hiç. Bizim takımımız futbol diye bir şey yok abi, bizim takım bitmiş.
Niye güvenmiyorsun abi? Peki kupa ama farklı, yani farklı şekilde çıkacağız abi kupaya.
Olabilir, belki bir motivasyon olabilir. Son maçı, o final maçı olduğu için.
Yani farklı oynayacağız abi. Zaten ligde avlu yapmışız, ligde oynamıyoruz ama kupaya çok farklı asılacağımızı düşünüyorum ben.
İnşallah, inşallah. İnşallah olur gibi ya. Olur gibi. Gibi. Gibi yani.
Gibi diyorsun abi. Peki tamam.
Gibi gibi.
Eyvallah.
Teşekkür.
Evet arkadaşlar, şu an stada doğru yaklaşıyoruz. Trabzonspor taraftarı yanlışlıkla bizim oraya gitmiş büyük ihtimalle, şu an geri dönüyorlar.
Beşiktaş taraftarımız var. Biz de buradan geliyoruz. Yani birbirimizi göre göre geliyoruz. Bizim taraf burası. Yollar çok kapalı. Dağ başında sat zaten biliyorsunuz. Bir şekilde gelmeye çalışıyoruz. Saat şu an 8'e doğru geliyor. Umarım. Bu da Trabzonsporlu var orada mesela. Yani bilmiyorum. Biraz karışıklık oldu girişte. Evet, şu an geldik. İçeri gireceğiz birazdan. Atmosfer şimdiden çok ateşli. Kalabalık, bakalım ne olacak. Dışarıdan gelen sese bakar mısınız, sese dışarıdan gelen? Muazzam ya. Harbi diyorum, muazzam. Bugün var ya, atmosfer akacak. Ateşliyiz bugün. Millet şu an giriş yapmaktayız. Yüksek konuşuyorum çünkü sesini duymanız zor. Atmosfer şimdiden muazzam. Çok güzel bir atmosfer var. Umarım kupayı almamıza sonuçlanır bu atmosfer. Harikayız bugün. Hadi bakalım.
Şampiyon Beşiktaş!
Konuş konuş.
Yeniyoruz bugün 3-0.
3-0.
Evet.
Senin düşüncen nedir abi?
3-0.
Şimdi Norm Ender geldi konser vermeye. Çok çekemeyeceğim telif yiyeceği için. Biraz gösterdim böyle. Gelince çekeceğim yine. Millet ilk 11'imiz belli oldu. İlk 11'de Mulek hariç. Güzel bir ilk 11 bence. Ama Aboubakar'ı da beklerdim şahsen. Evet. Şu an koreografimiz açıldı. Koreografimiz. Siz tribünleri bırakıyorum. Hadi bakalım dinleyin.
Karatepe'yi göremiyoruz bu arada. En büyük kartal. Her zaman her yerde en büyük kartal. Her zaman her yerde. Evet, futbolcular sahaya geliyor. Gördüğünüz gibi biraz daha büyüttüm kamerayı. Güzel bir atmosfer var. İki taraftar da bugün çok coşkulu. Umarım keyifli bir maç izleriz. Bizde de bir koreografi var. Tam çekemesem de. Çünkü göremiyoruz. Evet. Beşiktaş. Oley! Oley, oley, oley. Trabzonspor geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar gol yedik. Trabzon öne geçti. Onuachu attı galiba. Vallahi olmadı ya. Arkadaşlar ortalık karıştı. Ortalık karıştı.
Burada Erkan abi var. Düşüncelerini al ilk yarı hakkında.
Şöyle ilk yarıda tabii çok üstün bir oyun sergiledik. Bir kontrataktan maçın başlarında yediğimiz şanssız bir gol. Sonrasında zaten 40 dakika boyunca tek kale top oynandı. Hep beraber seyrettik burada.
Evet abi.
İstatistikler de ortada. İkinci yarı, yani şöyle ikinci yarı yedeklerde Semih, Cenk gibi, Rashica gibi oyunu değiştirecek oyuncularımız var.
İstatistikleri de görebiliriz.
Çok net söylüyorum. Bu maç arkadaşlar 3-1 ya da 4-1 bitecek. Kupayı bu akşam alacağız.
İlk yarı hakkında kendi görüşlerimizi söyleyeceğiz. Çok üstün oynuyoruz. Kesinlikle bu maçı abimizin dediği gibi 3-1, 4-1, en kötü 2-1 alacağız. O kupayı bugün alacağız.
Kupa bizim! Bizim ulan! Uy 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 uy! Hadi uçan!
Dakika 61. Beşiktaş! Beşiktaş!
Ne oldu lan?
61. dakika şov hayırlı olsun. <laughs>
61! Uy uy uy!
Yani golü bulamazsan, üçü atamazsan atarlar. Atamayanı atarlar. Yani gelecek bir şey yok. Atamayanı atıyorlar işte. Atman lazım. Golü atıp bekleyemezsin. Hadi. Vur! Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Maç Beşiktaş sonuna kadar hak etti. Çok güzeldi. Musrati'nin golü daha da iyiydi hepsinden. Yani Trabzon biraz şansı iki tane sallamış gibi oldu. Ama olması gereken oldu diyelim sonunda. 5 de atıldı diyelim. Oldu. Aldık. Umut abim de burada.
Yeni açık tayfa.
Ne düşünüyorsun Umut abi?
Çok güzel bir maç oldu. 89'da yedik. 94'te Abubakar zannettim. Abubakar gibi sevindim.
Evet.
Yani Abubakar zaten Abubakar olmadı şöyle anladım. Abubakar artık o donu indirecekti. <laughs> Artık onca son dakika golünden sonra bugün yine atınca donu indirecekti. Donu indirmeyince anladım Musrati olduğunu. Muhteşem bir gündü. Buradan Mehmet Büyükekşi'nin annesine selamlar. Trabzon mu lan her yer?
Değerli misafirler, 62. Ziraat Türkiye Kupası finalini yöneten Ali Şansalan, yardımcıları maçın dördüncü hakemi Fırat Bakkan'a plaketleri takdim edilecektir.
Kupamızı aldık. Maçımızı bitirdik.
Çok güzel duygu. Harika bir duygu. Çok
Şu an üçlümüz çekiliyor.
Bütün Beşiktaşlara hayırlı olsun kupa. Böyle bir sezonda kupayı aldık ya. Ya yani daha bu takım o kadar büyük takım ki yani bu sezonda bu kupayı alıyorsak gerçekten Beşiktaş'ın büyüklüğünü gösteriyor.
Bugün Beşiktaş'ımızın çıkışı olacak inşallah. Şampiyonluk, Avrupa Kupası.
Dönüm noktası.
Öyle.
Dönüm noktası. Arkadaşlar umarım
Musrati. Arkadaşlar Musrati. Bundan sonra Musrati en ufak bir şekilde eleştiri bizim düşmanımızdır. Bu adam olmasa bugün bu dönüm noktası olmayacaktı. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve like atmayı, ufaktan destek çıkmayı.
evet millet, abone olun, like atın. Sezon bittiği için videonun devamı gelecek ama stat vlogları yazın yani gelemeyeceğine göre size videosu bırakmamak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Analiz, transfer haberleri, her şey olabilir.
Kasımpaşa deplasmanımız var. Gidersek eğer onu çekeriz, gidemezsek de yapacak bir şey yok. Ama şu görüntü gerçekten bizim istediğimiz görüntü bir sonunda oldu. Allah'ıma çok şükür dualarımız kabul oldu. Yani bugün buradan üzgün de ayrılabilirdik. Ama bu nasipmiş. Yani diyecek bir şey yok. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.